Şimdi gelelim kaynaklara. Ya güzel hocam atıyorsun da nereden bulunacak? Bu yoğurdun bolluğu nerede? Türkiye'de sevgili arkadaşlarım hani iktidar diyor ya yılda fert başına düşen gayri safi milli hasıla kaç bin dolarmış? 20 bin dolar derler <laughs> merak etme. Ama doğru 10 bin dolar da bu kime gidiyor biliyor musunuz? Kime gidiyor? İsimlerini vermeyeyim. 50 tane ailenin cebine gidiyor. Türkiye'de bu para kaldığı için de hepimize taksim ediliyor. İsmi bizim, cismi onların. Adı bizde ama tadı onlarda. Sevgili arkadaşlar, bir hesap vereceğim size. Hesap şu. Bakınız, 1,5 katrilyon Türkiye'nin yılda gayri safi milli hasılası var. Karı var yani. 1,5 katrilyon. Bu 1,5 katrilyon eğer mal olarak bizim dükkanlarımızın raflarında, devlete ait depolarda durursa, mübadelenin mal ile olmadığı dönemlerde piyasada sirkülasyonun olması mümkün olamaz. Onun için piyasa akışının temin edilebilmesi için mutlak surette malın karşılığında paranın piyasada bulunması lazım. Peki ekonomi dilinde kaç para piyasada bulunması lazım? Asgari %35'in gayri safi milli hasıla karşılığı olarak piyasada olması lazım. Yani 1,5 katrilyonun %35'i ne ediyor arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar, aşağı yukarı 600 milyar bir para emisyon genişleyecek, senyoraj hakkı kullanacak 600 milyar Türk lirası devletin kasasına, hazinesine girecek. Neye karşılık? Bir yılda ettiği kara karşılık. Şimdi bunu çok basite indirgiyorum. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Sizin bir çuvalınız var. Bu çuvalda atıyorum mısırınız veya buğdayınız var. Ekim zamanı geldi, tarlanıza bunu attınız. Ektiğiniz tohumla verdiğiniz işçiliğe 1000 Türk lirası vermiş olasınız. Tarlaya bir çuval attınız. Geri toplarken bunu kaçta kaç karlı toplarsınız? En az 1'e 10 olarak toplarsınız değil mi? Mesela bu mısır olarak düşünürseniz bir koçan mısırda ne kadar var? Ama siz bunu 1'e 10 olarak kabul edin. Diğerlerinin çürüdüğünü kabul edin. Bir çuval attık, 10 çuval geriye aldık. 9 çuval karımız oldu mu? Oldu. Buna kaç para masraf etmiştik?
1000 Türk lirası masraf ettik. Şimdi geriye aldığımız 10 çuval mısırın karşılığında para olmadığı için piyasada sirkülasyonun olması mümkün olabilir mi? İşte o 9 çuvalın karşılığındaki malın emisyonunu genişleteceğiz ve senyoraj hakkımızı burada 9.000 lira olarak piyasaya süreceğiz. Etti mi sana 10.000 Türk lirası? Piyasada 10 çuval mısır var, 10.000 Türk lirası para var. Şimdi bu 10.000 Türk lirası para milletin cebine girerse alışveriş imkanı olabilir mi? Elbette olur. İşte aynen bunun gibi bunu çoğaltın. Gayri safi milli hasılamız 1,5 katrilyon. Bu 1,5 katrilyona mukabil 600 milyar emisyonu genişleterek senyoraj hakkımızı kullanıyor. Yani parayı basıyoruz, hazineye koyuyoruz. Yetmedi. Bizim yeraltı kaynaklarımız var arkadaşlar. Altınımız var, borumuz var, toryumumuz var, demirimiz var, her şeyimiz var. 3 katrilyon dolarlık Türkiye'de yeraltı kaynağı var. Anlaşıldı mı? Bu 3 katrilyon doları mesela bunun çoğu benim Gümüşhanem'de. Gümüşhane'nin taşı, toprağı altın. Bana Türkiye'yi teslim edin. Ben Türkiye'yi 100 sene Gümüşhane ile idare ederim. Nereden çıkardım bunu? Bak hesabı ortada. Gümüşhane'de 1 ton topraktan 1 kilo 250 gram altın çıkıyor. 1 ton topraktan. Artvin'le Gümüşhaneli arasında yeni bulunan bir damar 1 kilo 250 gram 1 ton toprakta altın var. Siz hesap edin kaç milyar dolarlık altın servetimiz sadece Gümüşhane ile Artvin bölgesi arasında. Bir de Gümüşhane'nin taşı toprağı zaten altın. Yani yüzlerce milyar dolarlık servet nerede var? Gümüşhane'de var. Bunu biz sevgili arkadaşlar, biz diyoruz ki devlet aklını kullanacak. Para basma hakkıyla birlikte bunları toprağın üstüne çıkartıp işleyecek ve vatandaşın kullanım imkanı temin edilecek. Bu yapılmıyor.